Doktor Ender Saraç hakkındaki iddialara bir türlü inanasım gelmiyor. Her iki taraftan da baktığınız zaman iğrenç buluyorum. Eğer bu iftira ise atan kişi tarafından bakıyorum da bir insan bu kadar yoldan çıkacak kadar büyük bir iftira atar mı? Çocuğunu boşanmak için kullanılır mı? Ya da eğer Ender Saraç böyle bir şey yaptıysa bu iğrençlik nasıl olabilir? Bir baba evladına nasıl bunu yapar? Nasıl bununla yaşar, nasıl bu yükle yaşar diye kendimi düşünmekten alıkoyamıyorum. İddialar çok vahim. Doktor Ender Saraç'ın oğluna tacizde bulunduğu, istismar ettiği söylentiler ayyuka çıktı arkadaşlar. Korkunç, kanım dondu. Rehber öğretmenine verdiği ifadedeki tutanaklar yayınlanıyor. Bir video yayınlanıyor Ender Saraç hakkında. Mahkeme nasıl bir karar verecek? Bu konu mahkemede aydınlatılır. Yargısız hükümde bulunmamak lazım çünkü konu çok ağır. Ben Ender Saraç'ın böyle bir şey yapmış olabileceğine ihtimal vermiyorum ama artık hiçbir şeyde güven kalmadığı için kefil.